Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular, ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var ve bu grafik bizlere ne söylüyor? S and P beş yüz endeksi, dolar endeksi ve bunlara bağlı olarak Bitcoin'in hareketini yorumlayacağız. Geçmiş senelerde bizim için neler olmuş? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için önemli? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız ve ardından Ethereum tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için önemli? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız ve dominans tarafında son durumlar neler? Bir dönüş sinyali bekliyorduk zaten bu bölgelerden ve onu dönüş sinyalini yavaş yavaş görüyoruz. Bunların detayları hakkında konuşacağız ve ardından altcoin'lerde bizi neler bekliyor? Önümüzdeki günlerde neler olabilir? Bunların detayları hakkında konuşacağız ve S and P beş yüz endeksi, yani Amerika'nın ilk beş yüz şirketini kapsayan endeks, bir nevi dünya piyasasında son durumlar neler? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanala da abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini görebilirsiniz. Oraya giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmında katıl butonumuz var. Katıl butonunda katıl özel Telegram grubuna gelebilirsiniz ve gün içi sesli piyasa notlarından haberdar olmak istiyorsanız ve ara sıra alım yaptığım yerleri sizlerle paylaşıyorum. Bunlardan haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak bunları daha detaylı bir şekilde öğrenmiş olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Bitcoin tarafındaki son durumlar neler? Bakın arkadaşlar, önümüzde Bitcoin'in haftalık bir grafiği var. Ve aynı şekilde aşağıda iki tane daha çizgimiz var. Yeşil olan çizgimiz bizim için doların, yani dolar endeksinin doların dünya çapındaki değerini e, karşılayan endeksin grafiği. Ve aynı şekilde mavi çizgimiz de bizim için S and P beş yüz endeksi, dediğim gibi Amerika'nın ilk beş yüz şirketini kapsayan endeksin grafiği. Peki burada bizim için önemli e, durum ne? Bakın arkadaşlar, yeşil kutulara odaklanmanızı istiyorum. Yeşil kutularda neler oluyor? Bakın burada, yani bunu yeşil de mavi de olarak adlandırabiliriz. Şimdi burada Bitcoin'in fiyatı kademe kademe artıyor. Peki Bitcoin'in fiyatı artarken dolar endeksi ve S and P beş yüz endeksi ne yapıyor? Bu bizim için önemli. Gördüğünüz gibi dolar e, parabolik bir şekilde bu bölgede aşağı yönlü düşüyor. Mouse imlecinin olduğu bölgede dolar endeksi, fakat S and P beş yüz endeksi hala yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Peki ondan sonra kırmızı çizgide ne oluyor? Kırmızı kutuda gördüğünüz gibi dolar endeksi yükselmeye başlıyor. Bitcoin düşüyor. Zaten genel manada Bitcoin ile dolar endeksinin e, fiyatlanmasının zıt olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Peki ondan sonra tekrardan bu bölgeye odaklanalım. Bitcoin'in fiyatı artıyor, dolar endeksi düşüyor. S and P beş yüz endeksi, yani mavi çizgimiz artmış oluyor. Kırmızı bölgede dolar endeksi artıyor ve Bitcoin düşüyor. Bunları bir döngü halinde tekrarlıyor Bitcoin. Peki şimdi buradan sonra neler olabilir? Bakın bu bölgede de son bölgemizde Bitcoin artıyor ve dolar endeksi parabolik bir şekilde düşüyor.
Ve ondan sonra dolar endeksi şuradaki dünyanın en büyük W formasyonu. Bunu yayınlarımızda birçok kez konuşuyorduk. Olur da dolar tekrardan bir parabolik yukarı yönlü hareket gösterirse Bitcoin'de ben tekrardan aşağı yönlü bir hareket bekleyebilirim açıkçası. Zaten tehlikelerin masada olduğunu sizlere söylüyoruz. Bakın bu grafik çok önemli arkadaşlar. Evet, uzaktan pek bir şey ifade etmiyor olabilir ama genel olarak döngüye baktığımızda dolar endeksi ile Bitcoin tarafında zıt bir hareketin olduğunu görüyoruz. Ve bu da bize şu an piyasada olabildiğince dikkatli olmamızı gösteriyor. E tabii ki de zaten bizim için önemli destek bölgesi kırk dört otuz sekiz bölgesi. Ora potansiyel bir dönüş bölgesi. Oradan daha da düşersek otuz iki. otuz ikinin ben e, en son dip olur. En kötü senaryoda diye düşünüyorum. Yani dönüş bölgelerimiz zaten şu andan kısmi bir şekilde belli. Ama burada bence en iyi hamleyi yapmak bizim için çok önemli olacaktır. Tabii ki de bunları bir yatırım tavsiyesi niteliğinde anlatmıyorum. Kademeli alım bizim için çok önemli olacaktır olası sert geri çekilmelerde. Şimdi Bitcoin tarafında neler oluyor? Bakın arkadaşlar, grafiğimiz kusursuz bir şekilde işliyor. Bu fiyat bu bölgeye gelmeden yeşil kutuyu çizmiştik. Yeşil bölgeden hop potansiyel tepkisini alıyor. Ardından mavi bölgeyi çizmiştik. Hop mavi bölgeden potansiyel tepkisini yiyor. Fiyat tekrardan aşağı düşüyor. Ve tekrardan ne demiştim? Buradaki likidite, buradaki likiditeyi aldırdı. Fiyat bir daha bu bölgeye gelirse biraz daha düşük bir bölgeye gitmek isteyebilir demiştim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kırk beş bin sekiz yüz doksan ikinin altına inerek fiyat kırk beş bin yedi yüz on dokuz dolar seviyesine kadar geri çekilerek o bölgeden tekrardan aşağı yönlü bir hareket görüyoruz. Peki bizim için önemli seviye neresi? Bakın arkadaşlar, bence şu bölge, yani kırk altı bin dört yüz elli altı ile kırk altı bin yüz otuz sekiz dolar bölgesi bizim için önemli bir destek halinde çalışacaktır. Bunları kesinlikle takip edelim. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde mavi bölge bizim için önemli bir direnç bölgesi. kırk sekiz bin üç yüz elli dolar bölgesi. Olur da bu bölge yukarı yönlü kırılabilirse tekrardan kırmızı bölgeye doğru bir hareket görebiliriz. O da kırk dokuz binlere doğru. Bunları scalp niteliğinde değerlendirebilirsiniz. Tabii ki de yatırım tavsiyesi vermiyorum. Fakat bizim için önemli olan Bitcoin'in elli üç bin beş yüz dolar bandı üzerine atması lazım. Eğer güvenli bir bölgeye girmek istiyorsak, ki bu tam bile güvenli değil. Bitcoin'de yeni rekor beklentimizin elli dokuz bin dolar, elli yedi bin dolar bandı üzerinde olduğunu biliyorsunuz. Fakat elli üç bin beş yüzün üzerine atması bizim için güvenli bir durum olacaktır. E şimdi geri çekilmelerde bizim için önemli destek seviyesi neresi diye soracak olursanız kırk dört bin dolar bölgesi bizim için önemli bir destek seviyesi. Olur da kırk dört bin dolar seviyesinden aşağı yönlü bir hareket görürsek bu bence kırk iki bin ve otuz sekiz bin dolar bandının doğma ihtimalini gösterir. Bunları da kesinlikle ve kesinlikle yakından takip edelim. Şimdi Ethereum tarafında da aynı grafik mevcut. Ethereum tarafında da üç bin altı yüz dolar bandının bizim için çok önemli bir direnç bölgesi olduğunu sizlere söylemiştim. Bakın şu şekilde dört saatlik grafikte ne demiştik? Ee, burası bizim için önemli bir e, direnç bölgesi demiştim yayınımda ve bu bölgeden short açan arkadaşlarımız şu an kazandı. Yani yüzde beşlik bir rakam kazandı marjinsiz. Şimdi peki burada üç bin altı yüz dolar bölgesinin tekrardan önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Gördüğünüz gibi fiyat o bölgeye gelerek tekrardan aşağı yönlü sergiliyor. Şimdi bizim için burada önemli olan bence bu kırmızı bölgenin üzerine bir atılım yapmak. Yani üç bin sekiz yüz yirmi beş dolar bandının üzerine bir atılım yapabilirsek e, bu bizim için Ethereum tarafında olumlu olur diye düşünüyorum. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde üç bin altı yüz dolar bölgesinin bizim için hala çok önemli bir destek bölgesi olduğunu düşünüyorum ben. Olur da o bölgenin altına doğru bir düşüş yaşarsak bu genel manada sert bir geri çekilme olabileceğini gösterir bize. Şimdi dominans tarafında son durumlar neler? Bakın arkadaşlar, dominans yavaş yavaş tepkisini alıyor. Yani Bitcoin tarafına bir para girişi olduğunu görüyoruz. Fakat bizim bunu netleştirmemiz için kırk iki nokta on sekiz puan üzeri bir kapanış yapmamız lazım. kırk iki nokta on sekiz üzeri bir kapanış yaparsak bu bizim için genel manada Bitcoin'e giren paranın arttığını gösterir. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde otuz dokuz nokta altmış beş puan seviyesi bizim için çok önemli bir destek seviyesi diye çalışacak diye düşünüyorum. Olur da o seviye aşağı yönlü kırılırsa bu bizim için Bitcoin bu kadar kritik bir bölgedeyken ben altcoin'lere sert bir para girişi olacağını düşünmüyorum ama kısmi bir şekilde para girişi olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel anlamda altcoin'lerde son durumlar neler? Yani Total iki grafiği bizlere ne söylüyor? Ne demiştik arkadaşlar? Bunları adım adım her yayında söylüyorum. Kırmızı bölge aşılırsa hareket bekleriz ki hareket geldi. Sarı bölge kırılırsa teyit etmiş oluruz. Bu bölgeden sonra altcoin'ler yüzde on, yüzde on beş yükseldi. Yeşil bölgede kar realize edeceğiz dedik. Yeşil bölgeye geldi Total iki, o bölgeden aşağı doğru saldı kendini. Ve ondan sonra kırmızı bölgenin tekrar aşağı yönlü kırılması bizim için düşüşün sinyalcisi olur demiştik. Ve gördüğünüz gibi ondan sonra zaten bir daha kırmızının üzerinde bir gün kırılımı yapamıyoruz. O yüzden şunları söylemek istiyorum. Biz buradaki sarı bölge üzerine atamadığımız sürece ben açık ve net söylemek gerekirse altcoin'lerde sert bir yükseliş beklemiyorum. bir nokta üç yüz yetmiş yedi puan seviyesinin üzerine bir atılım görmemiz lazım Total iki tarafında. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim şu bölgeyi aşağı yönlü kaybetmememiz lazım. bir nokta sıfır elli dokuz puan seviyesini, olur da o puan seviyesini aşağı yönlü kaybedersek bu bizim için tekrardan kademe kademe geri çekilebileceğimiz anlamına gelir. Bunların da kesinlikle ve kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Şimdi dünya piyasalarında bir geri çekilme mevcut. Gördüğünüz gibi bizim bu sarı trendin altına düşmememiz lazım. Olur da bu sarı trendin altına bir düşüş sağlarsak bu bizim için açıkçası pek olumlu olmaz.
Yani S and P beş yüz endeksi tarafında bu şekilde bir haftalık kapanış e, bence olumlu. Yani desteğin üzerinde kapatmamız e, yine olumlu. Fakat dediğim gibi bu destek seviyesinin aşağı yönlü kırılmaması lazım. Olur da bu destek seviyesi aşağı yönlü kırılırsa bu bizim için genel manada bir düşüşün habercisi olabilir. Bunların da kesinlikle ve kesinlikle takip edilmesi lazım. Olur da bu bölgeden yukarı yönlü bir hareket görürsek bu kademe kademe tekrardan e, yukarı doğru çıkabileceğimiz anlamına gelir ki ilk grafikte anlatmıştım S and P beş yüz endeksi tarafıyla Bitcoin tarafındaki orantıyı. Bunları da kesinlikle ve kesinlikle yakından takip edebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oraya giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmında katıl butonumuz var. Katıl butonu bizler için çok yararlıdır diye düşünüyorum. Oraya da bir göz gezdirebilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.